Do you feel the vibes?
Arkadaşlar merhaba. Bilim Odama hoş geldiniz. Şimdiki deneyimin adı titreşen tuzlar. Arkadaşlar, titreşen tuzlar deneyimizi yapmak için gereken malzemeler: Tuz, streç film, plastik kase. Arkadaşlar, ilk önce tuzumuzu Arkadaşlar, şimdi bunlara bağırıyoruz. Durdular. Bir daha bağırıyorum. Bir daha bağırıyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi tuzlar kenara gitti. Nesnelere çarpan ses dalgaları onları titreştirebilir. Bazen yüksek sesli bir müzik nesneleri titreşmesine neden olur. Bu etkiyi şimdi gördük. Arkadaşlar, videom bitti. Görüşürüz. Bay bay.